Yeni yılla ilgili beklentim de sadece mutluluk ve huzur. Yaradan'dan sağlık, mutluluk, huzurdan başka beklediğimiz bir şey yok. Sonuçta üç günlük dünyada yaşıyoruz. Biraz bu işleri gereğinden fazla abartıyoruz.
Furkan bir anda sana s**tsam ne yaparsın?
Yalamaya başladı demiş.
Senin daşşağını yerim kıymetli büyüğüm.
Estağfurullah yeğenim. Ben senin daşşağını yerim.
2 saat var.
Dahi diye yazılır, dahi diye okunur.
Dahi diye yazılır ya diye okunur.
Tadı kaçtı bu işin. Muhsin! At o silahı, teslim ol. Sen benim yarrağımı ye. Olur olur, yeriz yeriz.
Bu var.
Anasının amı. Allah belanızı.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya.
Atla bence. Denor. Arkaladım bu arada. Onu nasıl vurdu?
Arkaladım ya.
Yemin ediyorum birinizi içeri alırım, 28 yılın patlamasını yaşarım burada, mahalle ayağa kalkar he.
Bak çip çip.
Hayır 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 hayır.
çip çip Çip
Dayıyorlar benim aşkıma, dayıyorlar.
Çip çip
Sıraya mı girdiniz ama? Ben de gireyim bari.
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
Sen çok iyisin. Hayır.
Ayakta kalan son oyun.
Ne onu izliyor musun?
Bana bir odana artık bir kanepeni, yaysız da olur fark etmez.
Ya aşko dedim ya, kulübeyi ayarlarız sana dışarıdaki ya, dert ettiğin şeye bak.
Seni yerinden etmek istemiyorum çocuğu. Nasıl amına gitti?
Drone gönderiliyor.
Yasin.
Versene o.
Nisa kapatmasana bir. Gel slow atsana window'a.
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Allah'ım! Allah!
Sevmiyorum abi.
Gelme peşimden. Amın gelme ya. Çocuğu.
Benden başka bir şey beklemeyin.
Bir gece dayadım kapıyı silahın namlusuna. Son kez aklımı dizdim kalbin kurşununa.
Bu emek bu kadar basit çalınmaz. Çalınmamalı. Çalınmamalı. Allah bana yaşatacaksa yaşatmasın. Ayıptır ya. Bu çocuklar alın teri döküyor, alın teri. Siz kalkıyorsunuz, o diyorsunuz, bu diyorsunuz. Yazık günah değil mi?
Alırım başımı, başım bir deli nehir. Silerim yaşımı, siler ismimi şehir. Kestirir saçımı, kendimi avuturum. Bir gülü kurutur, kurursa unuturum. Bir mektup yazarım, yokluğundan dağılır.
Helal lan.
Bir kedi alırım, sen de anneni çağır.
Yerleri belli.
Ellerin aklımda, sevdan kalbimde kalır.
Ha benim arkamda.
Hep hüsran, hep kahır, söyle artık olsun.
Helal lan sana. Sen nesin be çocuk?